İşçi Dayanışması Bülteni yüz kırk dördüncü sayısı. Korku tüneline itilmiş toplumlar körleşir. Yeni tip koronavirüs salgını üzerinden tüm dünyada kasıtlı olarak bir paranoya yaratılmış durumda. Yaratılan korku virüsten çok daha hızlı yayılıyor. Türkiye'de Covid on dokuz hastalığının tespit edilmesinin ardından yürürlüğe sokulan sözde önlemler nedeniyle insanlar toplumsal yaşama daha az katılırken aynı zamanda gıda ve temizlik ürünleri stoklamaya başladı. Hemen herkes koronavirüs salgınını konuşur oldu. Korku tüneline itilen işçi ve emekçilerde muazzam bir panik havası yaratıldı. Korku tüm canlılara has bir duygudur. Tehdit ve tehlikelere karşı canlının kendisini koruma gayretiyle verdiği bir tepkidir. Fakat korku belirli bir eşiğin aşılmasıyla uyarıcı bir tepki olmaktan çıkarak hastalığa dönüşür. Süreklileşen korku duygusu strese yol açar. Böylece insan doğru düşünememeye başlar ve paniğe sürüklenir. Bu korku sarmalı insanın düşünce bütünlüğünü bozar. Böylece insanlar olaylar karşısında doğru tepkiler veremez, şuursuzca davranmaya başlar. Adeta körleşir. İşte bu sebeple korkutuluyoruz. Egemenler toplumu korkuyla hasta ediyorlar. Depremden kork, savaştan kork, koronavirüsten kork. Korkan ve sinikleşen bir toplum egemenlerin esiri haline gelir. Elbette virüs salgınını yok saymak, hafife almak doğru değildir. Gerekli hijyen kurallarına uymalı, iş yerlerimizde işçi sağlığı ve güvenliği önlemlerinin alınması için mücadele etmeliyiz. Ama düşünüp sorgulamayı da elden bırakmayalım. Bir taraftan bize iyi beslenin, bağışıklık sisteminizi güçlendirin, hijyene dikkat edin diyorlar ama öte taraftan bizi sefalet ücretine mahkum ediyorlar. Elimize geçen parayla nasıl olacak da sağlıklı bir yaşam süreceğiz? Korkup paniğe sürüklenmeden bu tür soruları sormamız lazım. İçinden geçtiğimiz bu kaotik süreçte egemenlerin sinsi oyunlarına karşı uyanık olmak hayati önemdedir. Yeni salgın hastalıkların ortaya çıkmasını sağlayan kapitalist sömürü düzenidir. Her sene on bir milyon çocuk basit hastalıklardan ve açlıktan dolayı ölüyor. Sadece iki bin yirminin ilk iki ayında soğuk algınlığı gibi basit bir hastalıktan yetmiş bin, sıtmadan yüz kırk bin insan ölmüştür. iki yüz kırk bin insan AIDS kaynaklı, bir milyon iki yüz bin insan ise kanser nedeniyle hayatını kaybetmiştir. İş cinayetleri, meslek hastalıkları ve savaş nedeniyle her sene milyonlarca insan hayatını kaybediyor.
Tüm bunların sebebinin kapitalizm ve onun kar odaklı doğası olduğunu kim reddedebilir? Öyleyse asıl tehlikeli olan kapitalizmdir ve ona karşı mücadele vermemiz gereklidir. Ama korkutulmuş ve zihni felçleştirilmiş bir kişi bunu düşünemez. Bir nevi korku imparatorluğu kurmaya çalışan egemenler, emekçilerin bilincine birer korku memuru yerleştiriyorlar. İnsanlar kendilerini yalnız ve çaresiz hissettikleri için korkuyorlar. Korkutma karşısında örgütlü ve sınıf bilinçli olmayan işçiler olup bitenin sağlıklı bir değerlendirmesini yapamıyor, gerçekle yalanı, doğruyla yanlışı ayıramaz hale geliyor. Koronavirüs salgını gündeme gelinceye kadar Şili'den Fransa'ya birçok ülkede işçi sınıfının sokakta olduğunu ve siyasi iktidarları sarsan eylemler gerçekleştirdiğini hatırlayalım. Bugün birçok ülkede olağanüstü hal ilan edildiğini, ordunun devreye girdiğini, sokağa çıkma yasaklarının ilan edildiğini görüyoruz. Dahası patronlar sınıfı esnek çalışmayı daha fazla yaygınlaştırmanın, işten atmaları meşrulaştırmanın bir bahanesi olarak koronavirüsü kullanıyor ve korkuyla körleştirdikleri emekçileri tepkisiz kılmak istiyorlar. Korkuların aşılıp savaş ve sömürünün olmadığı bir dünyada yaşamak mümkünken, insanlık kapitalizmden dolayı her şeyden korkar, korkutulur hale geldi. Fakat unutmamak gerekiyor ki korku toplumlarında korku iki yanlıdır. Egemenler, emekçilerin bilincine çeşitli biçimlerde korku virüsü enjekte ediyorlar. Ama kendileri de korkuyla tutuşup korkuyla yanıyorlar. Çünkü kapitalist sömürü düzeni dört bir yana zulüm, eşitsizlik ve hastalık saçıyor. Toplumun çoğunluğunu oluşturan emekçilerin öfkesi derinden derine birikiyor, birçok ülkede isyanlarla açığa çıkıyor. Korkuyorlar, korksunlar da. Biz de kendi korkumuzu bir tarafa bırakıp asıl onların bizden korktuğunu görelim. Çoğunluk biziz. Haklı ve doğru olan biziz. Yeter ki bağışıklık sistemimizi güçlendirelim. Örgütlülük işçi sınıfının bağışıklık sistemidir. Birleşip örgütlendiğimizde korkularımızın üstesinden gelmesini de, dünyayı yeryüzü cenneti haline getirmesini de biliriz.